Gençler, şu an Dragon City'ye giriyorum. Size bir şey göstereceğim. Kanka, eğer beni duyuyorsan bu videoya like at. Nedeni ne mi? Birazdan öğrenirsin. The Shego, Shego sana Pablo, Pablo. Büküm ejderhayı çağırdım. <clears throat> Sonunda son gelen şu teklifi kabul etti birisi. Her kim bilmiyorum. Buradan takasa tıkladım. Buradan iste dedim işte. Sonra ise oldu getir dedim. 20 tane de buradan verdim ve karşında büküm ejderha. Evet gençler, bu arada bugün bir video daha attım. Tabii o daha size yüklenmedi. Onu da göstereyim. Amber'ın yıldız gücü çıktı bu arada. Gördüğünüz gibi yanan sifon yıldız gücü çıktı ve 16.000 kupayım. Sonunda ben de şu şeytan sembolü mü nedir? O sembolü aldım. Ha, bu arada mega kutudan bu çıkmadı. Büyük kutudan çıktı. Neyse. Mega kutudan da hiçbir şey çıkmadı. Evet. Sonunda 16K olabildik. Oh be.
16K yani. Gençler, 16K'ya özel. 16K'ya özel Surge'ü de 9 seviye yaptım. Gördüğünüz gibi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Üzere. Evet, yeni kelime üzere. Bu arada biliyorsunuz ki Buzz artı destansı karakterlerden biri olan Griff'i geldi. Öyle yani. Neyse. Bir tek hesaplaşma atalım. Kimle atalım? Edgar'la atalım ya. Edgar'la bir el atalım. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Videonun başını ne koyacağım? Her neyse. Allah Surge ya. Ne çıkıyorsun çaldın? -6 yedik. 16.000 kupadan düştüm. Dur hemen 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 3 kupa kasmam gerek. Hemen. Üzgünüm ama bir Dynamike'sın. Aga be. Hayatımı böyle kurtarırım Dynamike. Sen bizim Mike'la Leon'a mı daldın? Sen. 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 Sen bana mı vurdun? E sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ve gençler evet. 4 kupa kastım. Ama 2 kupa daha kasmam gerek. Eyvah. <clears throat> Bugün zaten 16.000 kupa olma videosu atmıştım. O video daha önceki gelecekti. Kuplu bastı gördüm. Adam harbi noob ya. Naneyi yedi adam. Yemezler. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yemedim naneyi. Bay bay. Ne? Hayır. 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 Ya of. Nasıl orada ya? Gençler ben kupayı toplayıp gel ya izleyin ya. İzlemek istemiyorsanız videoyu kapatın. Önemli değil. Ama yeter yani. Colt Team. Tamam. Vay senin satıcı vay. Gençler, insanlarda merhamet kalmamış be. Herkes zaten beni satıyor. Artık satıcılığa alıştım. Eskiden ne güzel oynuyorduk. Şimdi herkes kupasının derdine düşmüş. Keşke Brawl Stars'a yeni bir güncelleme gelip eski Brawl Stars'a geri dönüyoruz. Edgar, yani gençler ta Amber, Colette, Chromatic, Brawl Pass gelmeden önceki Brawl Stars'a geçeceğiz diye bir güncelleme gelse. Kutular geri dönse. Çok güzel olmaz mıydı? Ölmeyeyim. Yavrum ölmeyeyim. Hayır. Üstünün hayatını kurtaracağım. Yaralarımıza ölmeyeyim.
Aga be. Şimdi o terananeye de ultisi var, sıkıntı o. Daldım gittim. Ya nasıl uzaktan 2331 vurabiliyor? 31 diyorum bakın bir de. Kaç kupa kalmış. Ya gençler ben videoyu donduruyorum. Gençler bakın. En son videoyu duraklattığım saat her neyse. Şimdiki saate bakın. 13:54 yani. Allah Allah, ben 99 taşa Kaptan Carlo öyle mi? Güzel. Güzel, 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 güzel. Her neyse. Evet gençler. Dediğim gibi büküm ejderhayı açtım. 16.000 kupa oldum. Amber'ın yıldız gücünü çıkardım. Daha ne olsun kardeşim? Neyse. Ansıç böyle böyle ansıç. Surge'ü de 9 seviye yaptı. Piper'ımız 8 seviye. Neyse gençler, video bu kadar olsun. Dur ya, 11 dakika yapacağım ben videoyu. Bana ne, bana ne, bana ne. Bekleyeceğiz. Tam 11 yapacağım. Şöyle hazırlayayım. Hadi hadi hadi. Şimdi.